Biraz böyle e,
Söyle söyle.
böyle kalmış.
Söyle.
Neydi lan konu? Ee, şöyle bir şey, e, dediğim gibi bir evlilik hikayesi ve aynı zamanda da biraz anneden kalan bir mirasla e, sonra bir gece içinde bir miras derken yani bir e, duygusal bir mirasla e, aynı zamanda evlilikte bir e, yakalanma hikayesiyle başlıyor.
Anneden kalan miras. Duygusal bir.
Sonra e, kadının e, kendi içinde, kendi hayatında biraz e, keşifleriyle devam ediyor.
Hem yazıp hem yönettiniz. Kendinizden parçalar var mıdır bu hikayede?
Ya benden özel hayatımdan yok ama kendi fikirlerimle ilgili e, bir şeyleri tabii yazdım yani yazarken hani bir başka karşıt fikirleri de e, içine katıyorsun tabii ki de bir tek kendi fikirlerini e, korumak ve onları anlatmak değil ama
Esinlendiniz mi? Hı hı. Esinlen. Hı hı.
Yaşam öyküm değil yani sonuç.
e, yaşam öyküm değil evet.
Peki Deniz Bey siz neler söylemek istersiniz?
Yani Esra çok güzel özetledi. Böyle bir oyunumuz var. Yer yer komedili, yer yer dramlı. İki karakterin yüzleşmeleriyle geçen tatlış bir oyun.
Peki
Yani hikayenin başında da aslında ten bir tuzak diyor. Ten bir tuzak, ten bir tuzak gerçekten. Böyle de düşünüyorum kendi hayatımda, kendi hayat bakışıma da baktığım zaman, dünyanın gidişatına da baktığım zaman biraz bedenin geri olup hani işin içine sanatı da koyarsan sanatın bir sürü şeyin önde olması gerektiğini ve artık görüntünün, bedenin biraz kapanması ama arkası dolu olan şeylerin biraz daha önde olması gerektiğiyle ilgili aslında.
Deniz Bey'le nasıl e, buluştunuz projede? Nasıl?
Yani işte kısmet.
O bir şekilde buluştuk ya.
Evet. Çok tatlı. Ben ona gittim. Zaten çok eskiden tanırım. Ee, arkadaşımdı. Ee, evvela kendim oynamak istemedim. Yönetmek istedim. Yazdım. Sonra dedim ki hayır o işin içinde ben olayım. Deniz'e teklif ettim. O da sevdi ve beraber buluştuk.
Peki e, emanet edebileceğiniz bir kişiyi bulamadığınız için mi? Böyle bir sizde.
Ne anlamda? Oyuncu olarak mı?
Evet, evet.
Yok yok hiç öyle bir şey değil. Yani zaten kendim bunu dizi olarak yazmıştım. Sonra sinema filmine çevirdim. Ondan sonra zaten kendim için yazdığım şeyi sonunda ben oynamak istedim. Zaten tiyatro yapıyorum. Ee, evet buna karar verdim.
Sırada operası var.
Peki efendim, toplumumuzda kadının sessizliği sizce en çok nerede duyulmuyor?
Kadının sessizliği.
Evet.
Sessiz mi kadın?
Bazı konularda anlatmak istediğini anlatamayan kadınlarımız var.
Evet.
Bu konuda hani nerede duymuyoruz onları?
Dinlemediğimiz için duymuyoruz.
Maalesef. Yani bence onların sessizliği değil, biz dinlemediğimiz için duymuyoruz. Yani yine hani kadının üstüne atmayalım bunu sessizliğiyle alakası yok. Bence e, belki duymak istemiyoruz, belki hani e, duyamıyoruz. E, ama dediğim gibi dinlemek gerekiyor. Dinlemek için de biraz durmak gerekiyor. Yani biraz durup dinlemek gerekiyor. Çok ses var dünyada artık yani. Özel olarak bizim ülkemizle de ilgili bu.
Evet. Peki oyunu yakın çevrenizde arkadaşlarınızla paylaştınız mı? Okuyan arkadaşlarınız oldu mu? Beren Hanım'a veya diğer arkadaşlarınıza nasıl tepkiler aldınız?
Yani e, çok birkaç arkadaşım okuttu. E, ama tiyatroda şöyle bir şey var. Teksti okutursun ama sahneye çıkınca başka bir şey olduğu için okuttum. Sevdiler. Hikaye meselesini sevdiler diyeyim. Bu kadar.
Son günlerde de tartışılan bir konu var aslında. Siz de hem tiyatro hem sinema oyuncusu olduğunuz için sormak istiyorum. Oyunculuk size göre kutsal mıdır değil midir?
Tam
Oyunculuk kutsal mıdır? Yani bu kim böyle bir yani böyle bir şey mi çıktı da sonra bu soruluyor?
Evet bazı oy- oyuncularımıza göre kutsal değildir dediler. Bazıları kutsaldır dediler.
Aslında Dilan Çiçek Deniz'e sorulan bir soru sonrasında ha, yok yok zaten isim olarak değil.
Ha bilmiyorum isimden hiç gitmeyelim. Yo yo şeyi merak ettim. Hani bir böyle bu tartışıldı kutsal mı değil mi?
Evet ona sorulunca o öyle cevap verince kimi kutsal?
E, yok kutsal ya ben açıkçası kutsal bulmuyorum. Hani e, ya kutsal neye kutsallaştırdığına da bağlı yani hani ne bileyim. Benim kutsalıma girmiyor oyunculuk öyle diyeyim.
Sizin için Deniz Bey.
E yani bazı şeyleri sürekli kutsallaştırmakta bir problem olduğunu düşünüyorum. E, kutsal meslekler vardır tabii ki herkesin bakış açısında ama bu boş bir tartışma benim için.
Peki hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Odur be.
Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Gerçekten geldiğiniz için de böyle bir katkıda bulunduğunuz için de çok teşekkür ederim. Yaşasın. Çapkın mısın diye sorular dışında mesela böyle tiyatroda saatlerce konuşurum. Canımı yiyin yani.
Tiyatrodan o zaman biraz bahsedelim.
Bahset.
Pandemi e, ya şey pandemi olmadan önce tam tiyatrolar gerçekten zirve yapmıştı. Pandemiyle her şey bitti tiyatroda. Tiyatrodan yeniden bir yükseliş var mı sizce?
Var tabii ki var. Yani olacak.
Hı hı.
Herkes yine seyircisi var tiyatronun.
Hı. E, o dönemlerden de daha e, nasıl diyeyim popüler olan oyuncular da artık tiyatroya yönelmişti.
E yapsın yani oyuncuysa eğer yani popüler olan oyuncu sahneye çıkmayacakmış diye bir şey yok.
Hı hı.
Yalnızca iyi bir oyuncuysa eğer ve kendine güveniyorsa e, bence herkes yani her oyuncu tiyatro yapmalı zaten.
Hı hı.
Hani bunun popülerlikle alakası yok.
Şöyle bir algı da vardı. Tiyatro yapan aç kalır diye bir toplumda böyle bir algı var.
E var aç tiyatrocu evet.
Değişti mi sizce?
Maalesef bu yalan değil.
Çünkü gapler çok geniş. Yani atıyorum televizyonda öyle fiyatlar var ki hani sonuçta baktığın zaman aynı sektörde iki tarafta da oyuncu var. E dizide, tiyatroda, e tiyatro prodüksiyonları zor. Şimdi büyük şirketler de tiyatro prodüksiyonlarına girdiler. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil. Bazen duyuyorum mesela canım o büyük prodüksiyon da mı bu işe girdi? Girecek tabii. Niye girmesin? Girecek ki başkaları da ekmek yiyecek. Oyuncular da, geri kalan bütün tiyatro emektarları da. Onun için büyük prodüksiyonların bence kesinlikle tiyatro yapması lazım.
Bu oranda gelir arttı mı sizce?
Ya bilmiyorum artık o kadar muhasebe tarafını bilemem ama yani e, evet artar tabii çok insan ekmek parasını kazanır. Bu çok önemli bir şey. Hem oyuncu kazanır hem emektar kazanır. Yani emektar derken yani tiyatro yapan kazanır.
Peki. Anladım.
Tamam, ilk oyun daha bir heyecanlı oluyor mu? Yakın dostlarınız falan da gelecek akşam.
Evet şimdi evet bir sürü yakın dostum geliyor ve çok heyecanlıyım tabii. O çok güzel böyle önde hepsini görüyorsun falan seyirci de var. Böyle bir ortaya karışık olması çok tatlı.
Peki.
Peki çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, ya gerçekten çok mutluyum çünkü uzun zaman sonra oyun izleyeceğim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çok da değerli bir kadro. Ee, bence e, çok ara verdiğim için büyük bir tiyatro özlemim var onu söyleyeyim. Esra'yı çok seviyorum tabii ki çok başarılı buluyorum. Ee, Deniz zaten benim aslında yıllar önce e, tiyatro hocamdı. O yüzden yıllar sonra onu izleyeceğim.
Hı hı.
O yüzden de heyecanlıyım. Çok mutluyum burada olduğum için.
Bir yandan da Eşref Rüya. Sormak istiyorum nasıl ilerliyor sizin için?
Çok güzel gerçekten. Öyle söylüyorum klişe gibi ama rüya gibi oldu benim için. Ee, proje gerçekten her anlamda, ekipsel anlamda, kadrosuyla, senaryosuyla gerçekten dört dörtlük bir iş oldu. Çok iyi bir yapım şirketi ve geri dönüşü de aslında tam da karşıladı. Bizi de çok mutlu etti. Her hafta gerçekten oyuncu olmanın yanı sıra bir seyirci gibi senaryoyu şey okuyorum ve diyorum ki izleyince nasıl bağlanacak acaba?
Harika.
Hepsi bir sürpriz yani bizim için.
Çağatay Bey'e ayrı başlık açmak istiyorum.
Evet.
Nasıl bir oyuncu? Sette nasıldır?
Yani gayet iyi. Gerçi çok anlattım Çağatay'ı ama yani çok gerçekten disiplinli, çok işinde, e, çok iyi bir set arkadaşı öncelikle. E, tabii ki müthiş bir karakter yarattı bana kalırsa. Zaten bence kimsenin de şüphesi yoktu. O yüzden onun dışındaki tüm kadroyla da herkes çok iyi anlaştığı için birbiriyle e, yani çok profesyonel bir ekip ama aynı zamanda da birbirini çok seven bir ekip haline geldi. O yüzden çok mutluyum.
Efendim biz bir sürpriz duyduk ama Sezen Aksu ile alakalı e, kullandığım mikrofon e, yeni bölümde siz kullanacak mısınız Bebek Gazinosu'nda kullandığım mikrofonu?
Ha. Aa, evet. Ee, ben spoiler veremem ama o yani neden olmasın?
<laughs>
Yok bunu izledik. Tamam kullanacak mısınız dedi o yüzden.
Evet, evet, evet.
Yani öyle bir bölüm yazıldı mı şu an bilmiyorum.
Nasıl bir hissiyat, nasıl bir duygu sizin için?
Hangisi?
O Peki onu o zaman unuttuk diyelim. <laughs> Bir yandan da oyunculuk kariyerinizin yanında müzik kariyerine göz kırptık mı son olarak?
Kaç saat daha bunu
Müzik kariyerine göz kırptık mı bu projeyle birlikte?
Hayır. Bak şimdi hayır diyorum ya beni üç ay sonra izle. Ya şöyle gülme. Ee, şöyle artık büyük konuşmayacağıma söz verdim ama bak bana soruyorsun ya bunu. Gözümde hiçbir halim canlanmadığı için yalan da söyleyemiyorum. Ama yaptıkça da geliştiğimi de fark ediyorum.
Hı hı.
Hoşuma da gitti bu. Ee, ya önce arkadaşlarımın sahnesinde var olursam olur ama böyle bir single çıkarayım falan <laughs> kesin yapacağım.
Şu anlık yok. Peki. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Aşkı da soralım aslında ama Demet Hanım biz sizi yalnızlığınızla biliyoruz ama e, e, var mı bir hayatınızda birisi?
Buyurun açık. Yalnızlığımla.
Aslında iddialar da var ama biz bunu sormakla mükellef.
Yani iyi değilim ama anlatacak kadar da kötü değil <laughs> diyelim. Çok teşekkür ederim.
Peki sağ olun.
Peki.
Sağ olun.
İzleyelim.
Merhaba.
Muhteşem bir oyunun premierindeyiz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
E, provasını izleme şansım oldu. Çok e, iddialı ve güzel bir ilişki hikayesi geliyor. E, çok heyecanlıyım izleyeceğim için. E, öyle.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
İyi, biraz duruyorum şu an. Bir şeyler okuyorum. Bekliyorum. Güzel bir proje umuyorum. Çünkü pek mutlu değilim okuduğum ve gördüğüm şeylerden. Umarım güzel bir şey olursa ben de içinde olacağım.
Güzel bir senaryo sizin için ne anlam ifade ediyor?
Yani senaryo olarak değil, metin çok önemli tabii ki ama bir bütün bu yani hani senaryo çok iyi olacak, güzel çekilecek, iyi prodüksiyon olacak, e, insanlar birbiriyle iyi anlaşacak, enerjileri tutacak. Yani bir iş, ensemble iş olunca güzel oluyor ve seyirciye bence öyle geçiyor.
Hı. Efendim son günlerde gündem olan bir sorumuz var. Oyunculuk kutsal mıdır?
Evet.
Sizden dinlemek isteriz.
Açıkçası evet, e, izledim röportajları. Bence her meslek o mesleği seven insan için kutsaldır. Çünkü inandığın bir şeyi yapıyorsun. E, benim bir röportajım vardı, sahne benim mabedimdir derdim. Benim için kutsal ama bir başkası için öyle olmayabilir ama ben tamamıyla bu mesleğe kutsaldır ya da değildir diyemem. Her mesleğin kendi içinde çok büyük zorlukları var. Ama benim için evet oyunculuk kutsal bir meslek.
Peki. Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler dileriz.
Ne oldu? Çıkmadı mı?